Herkese merhabalar arkadaşlar. BARTU Gaming kanalının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Paladins oynuyoruz. Ee, oynaması şimdilik bedava olan bir oyun. Ee, betası şu anda var. Ee, oynamak için arkadaşlar sitesine gidiyorsunuz. Community'den e, YouTube kanalına abone olmanız gerekiyor. Size bir kod verecek. Oyunu indirdikten sonra kodu yazarsanız oynayabiliyorsunuz. Hiç oynamadım şu ana kadar. Europe diyelim. <laughs> O ne bilmiyorum da. Practice, Siege, Payload, Survival. Yani Practice diyelim biz direkt. Join Match. Hiç oynamadım şu anda gerçekten. Yani bakacağım artık. Nasıl bir oyunmuş, nasıl bir oyun değilmiş. Yani karakterler hakkında da hiçbir fikrim yok. Abi şu katılırsa artık oyuna. Bazıları inadına yapıyor, böyle bir saniye kala kabul ediyor. Ve kabul etmedi. Bir dakika. Cancel diyelim de bir Champions'a bakalım.
Grover.
Oo, görüntüler bayağı güzelmiş. Bizimkiler bunlar herhalde.
Ruckus.
Uh, and belt.
Neyse. Yine Practice versus al diyorum. Artık inşallah bulacak oyunu. Yani bence çok güzel bir oyun diyorlar. İsterseniz siz yani baş, daha iyi bir başlangıç yapmak isterseniz oyuna Founders Pack var. Onu satın alabilirsiniz. otuz lira yanılmıyorsam o civarda bir şeydi.
Select your champion.
Ruckus.
Uh, and belt.
Rockies olalım. Rockies olalım. Nasıl bir şey hiçbir fikrim yok. Adım Bartar bir. Login diyelim.
Customize your champion.
Şurada da kostümleri var. Şu ikisi. Biraz LoL'e benziyor galiba. Çünkü bu kostümler, arayış falan filan. Neyse. Tamam, başlıyoruz. Mount. He. Atımız var bir de. Atla başlıyoruz galiba oyuna. Bir de şey var. Alevli at mı ne var? Ee, alevli at daha güzel diyorlar. Yani Founders Pack'i satın almanız gerekiyor. Alevli al, alevli at istiyorsanız. Şimdi bakıyoruz.
And so it begins.
Bu böyle.
Point spawning in thirty seconds.
Bu böyle. Bu böyle. <laughs>
Have fun! Point spawning in fifteen seconds.
Ee, bir tane F'miz var. He, ata bindik. Aynen. Left shift yazıyor ya. Dedim ya, atla başlıyoruz. Tut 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 tut.
This is uncomfortable.
Aha. Ya aşağı kalksın istiyordum. Şimdilik biz bizim elemanların yanında takılalım. Ha, düşmanlar da geldi. Allah Akbar.
We're two of a kind. Rocket to the rescue!
Belki.
Line 'em up.
Evet, öldü galiba. Canımız nerede bizim? Ha, sol altta galiba. Şu F ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Uçtuk. Evet. Neyse, böyle bir şeye yarıyormuş. Manamız var galiba.
Excellent work.
Havada öldürdük. Onu da öldürdük. Bizim takım bayağı iyi. Team Fortress'a benziyormuş biraz ha. Onu kabul etmem lazım. Yani Team Fortress'ı andırıyor mu? Andırıyor. Şu E en güzel gücümüz galiba. Bunu itiyor muyuz? Neyse, o orada gide dursun.
I can stand the heat.
O öldü. Aynen, baksana şunu itmemiz falan Team Fortress'a benziyor biraz. Aha. Sürpriz canım. Abi. Ya alacak beni. Güçlüymüş bizim eleman ha. Neyse gidelim şöyle. Şu ne işe yarıyor? Aha. Dur. Bir de E'yi merak ediyorum. Baksana o kadar. Killlerimiz nerede gözüküyor? Ha, şu yukarıda galiba iki kill aldık.
Point spawning in thirty seconds.
New round.
Oh boy.
Ha, I ile bunlardan alınıyor.
Point spawning in fifteen seconds.
Tamam, bunlar.
Back diyelim. Neyse gidelim.
Point has spawned.
Allahu Akbar. Bazen F P S oluyor, bazen üçüncü kişi oluyor ama. Neyse burayı alacağız galiba. Mermi bitmesin ya. Bak sen de gel buraya. Ah aldık.
You're a lifesaver.
Aynen. Burayı aldık sanırım.
Incoming!
Abi neyi bekliyoruz biz?
Freeze, jerk!
Aha E. Abi nereden gidiyorlar ha? Lan bu ne? Biz mi aldık? <laughs> Neyse hadi gidelim. Şimdi bizim E ne işe yarıyor bakacağız. E ulti gibi bir şey galiba.
This is uncomfortable.
Heads up!
I can tell you needed a help.
Aa. Lan. O oldu. Biz mi aldık? Bir dakika, onlar bu sol üstteki bizim alışımıza emin değilim ama neyse ya biz gidelim. Lan ne oluyor?
Spawning in thirty seconds.
Geber. Biz kazandık galiba. Bir dakika. Şu I ile bir şeyler satın alıyoruz da.
Point spawning in fifteen seconds.
Utility Healing. Canımızı arttıralım. Bu ne işe yarıyorsa ondan alalım. Şu her ne işe yarıyorsa ondan alalım. Böyle. Ve gidelim.
Point has spawned.
Ha, sol üstteki aldığımız sayılar galiba ya.
Hala kullanamadım bizim ultiyi ya.
Aye, well done.
Cana ihtiyacım var. Da oraya bir daha çıkılmıyor herhalde. Neyse. Ha, yokmuş cana ya. Ulti! Evet, en gereksiz zamanda arkadaşlar ultiyi kullandık.
Victory.
Ama kazandık. Güzel oyunmuş ya, ben beğendim. Smite'ı andırıyor mu? Yani birazcık sanki andırıyor Smite'ı ama. Sandık verdi. Tamam. Home'a geri dönelim. Evet, chest. Open chest. Oo.
Legendary.
Legendary. Deal three damage to enemies upon leading from Heroic Leap. You may also use Heroic Leap second time after selecting the ability. Hmm. Güzel. <laughs> Tamam. Home, Champion Store. Store'da neler var? Chest var. Ha, isim değiştirmek için böyle bayağı bir para ödemen gerekiyormuş. Bu da promosyon kodları. Şunların özel güçlerini falan öğrenmek lazım ya. Bir okuyayım ben bunları bir ara.
Drogos.
Drogos. Bunlar buradan okunmuyor ama galiba ya. Şeyden okunuyor bunlar. Ana sitesine girmek lazım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, daha fazla Paladins bölümü büyük ihtimalle çekeceğim. Ee, abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.